Ben ne anlatacağım? Hazır. Evet, hazır, buyurun. Biraz gelin böyle. Buyurun, gelin şöyle kenardan. Kollarımıza yaklaşsınlar lütfen. Yok, siz gelin gelin. Hayır hayır, sıkıntı yok.
Evet, buyurun.
Siz başka, hem ilçe başkanısınız hem dernek başkanısınız.
Tabii.
Ben işin yanında gayet mutluyum.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz sergimize hoş geldiniz. Ee, buraya gelerek bizleri onurlandıran Sayın Belediye Başkanımıza, ilçe başkanımıza, dernek başkanımıza aynı zamanda tüm kursiyerlerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, bu kurslarımız hem dokumada hem gerçi dokumayı arkadaşım size anlatsa daha iyi. Biz Vayu el nakışları ve çanta üzerine e, iş yapıyoruz. Dokumada da Şenay arkadaşım e, eğitici olarak görev yapıyor. O bu şekilde görevlendirebilir, anlatabilir isteklerini.
Ee, geçmişten gelen geleneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Yeni nesillere aktarmaya çalışıyoruz.
Kaç kişisiniz, neler yapıyorsunuz?
Bizim alt, benim altı kursiyerim var. Zaten sınırlı tezgahımız olduğu için sınırlı öğrenci kapasitemiz var.
Onu zaten dernek bünyesi yapıyorsunuz arka tarafta.
Evet, dernek bünyesinde arka tarafta atölyemiz, devam ediyoruz orada.
Evet. Orada orada şeyler, atölyelerdesiniz. Tamam.
Ama bu sene kendimizi daha da geliştirdik.
Ama sizin kursunuz şeyde, belediyenin üstünde
Seneye daha da güzel şeyler yapacağız.
Ortaklaşa. Şimdi bu sene e, şöyle bir şey yaptık.
ortaklaşa belediye.
Onlar e, dokumayı yaptılar. Çantaların dizaynını biz yaptık.
Aa, çok güzel.
Ortaklaşa şey yapmıştık.
Sizin ama biraz kursiyer sayısı çok gibi sanki.
Aşağı yukarı e, aslında normalde otuza yakın bir kursiyer yazıldı. Fakat bunların bir kısmı kimi hastalıktan, kimi başka yere nakil olmaktan veyahut da hastalık nedeniyle gelemeyenler çoğunlukta oldu bu sene. E, şu anda on beş kursiyerimiz var yine de düzenli devam eden.
Düzenli devam ediyor.
Hatta bu otuza falan yaklaşıyor aslında zaman zaman. Ama e, işte arada başka yere gidenler var. Şu anda yazlığa gidenler var mesela, işlerini bırakıp da hani şey yaptılar, burada bıraktılar. E, gayet güzel bir şekilde arkadaşlığımız, dostluğumuz ilerleyerek devam ediyor. Kursiyerler bizim ailemiz gibi oldu. Gerçekten bu konuda da belediyenin bize desteklerini yadsımıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için de buyurun sizi gezdirelim.
Tamam, önce açılış yapalım.
Evet, bir fotoğraf çekelim şöyle arkadaşlar. Evet, şöyle başkanım biraz daha böyle gelseniz size zahmet. Evet, böyle tamamdır. Evet, buradayız. Buyurun efendim.
Hayırlı olsun.
Bunları yapıyorsunuz. Ne kadar güzel.
Güzel ya.
Nerede değil mi?
Güzel, çantalar güzel. Vallahi tasarım çantaları güzel.
Ya geçiyor mu?
Ne kadar güzel.
Evet.
Elinize ne kadar güzel. Vallahi. Bak, satıyor niye bak kendiniz mi aldınız?
Abi yedi mi o?
Fiyat evet ama güzel fiyatı güzel olmuş.
Ekrandan mı çekelim? Alacağım ama yedi alacağım ya. R yedi dört mü?
Abi R yedi dört. Gelin buyurun bakalım.
Ne?
R yedi dört.
Ha dört ha.
Çekiyorum ben şimdi. Bu da kaya size. İnternette olacak yani. Merhabalar, hayırlı günler.
Hı?
Bunlar var çiçekler. Bunlar otantik yani.
Evet, meşhur.
Var diğer şey var.
Kolay gelsin.
Beş başı var. Beş başı. Ay.
Bir de çok da üretmişler yani. O çok güzel.
Çok güzel.
Evet. Ürün de çıkmış yani. Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel hepsi. Vallahi ne kadar güzel. Al bir tane bari eşine Barış'cığım.
Çok iyi ya.
Bak canlı yayında da duyuruyorsun.
Abi hangi birini alacağım bilemiyorum. Çok güzel hepsi de.
Bir tanesini seç o zaman Barış.
İşte bir tane seçmek lazım.
Hemen soralım yani çocuğuna soralım.
Aynen.
Belki hanım mesaj atar sana videodan görür.
Ya da gelsin baksın kendi seçsin.
Evet. Sen ama çok hoş şeyler var ya. Ben çok hoşuma gitti yani.
Evet.
Merhabalar.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Çok güzel.
Çok güzel ya.
Evet efendim, ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık.
Şunlara bak. Amigo, amigomilere bak.
Sağ olun.
Bunlar çantalarla ilgili.
Kapat.